Dil laboratuvarları, yurt içi ve yurt dışı dil kampları, ana dili İngilizce olan öğretmenlerle yabancı dil eğitimi. Yardımseverlik, paylaşma kültürü, insana ve doğaya sevgi ve saygı bilinciyle değerler eğitimi. Eğitimi insanlığın mutluluğu ve geleceği olarak gören, öğretmenliği yaşam tarzı olarak benimsemiş profesyonel eğitim kadrosu. Futbol, basketbol, voleybol, masa tenisi, okçuluk, bowling, veli spor salonu ve golf sahasıyla sporla yaşam. Uzay gözlemevi, mekatronik atölyesi, piyano, gitar, org, ebru, modern sanatlar, seramik atölyesi ve 3D sinema salonuyla bilim ve sanat. Modern Eğitim Koleji'nde.